Ben sana çok güzel yardım edeyim mi şu an?
Evet.
Hayır abi niye?
Oğuz 5, Oğuz 4,
Hayır abi ne?
Hayır hayır dur.
1.
Taş, kağıt, makas. Çok saçma oldu bu.
Armağan.
Öldü mü emekli mi oldu?
Başlamış <laughs> Ben de onu soracaktım şimdi.
Eski abi.
Evet arkadaşlar, uykusuz gözlerle ve ellerimiz dolu bir şekilde yeni Ben Kim'in bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Merhaba.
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 Merhaba Nil.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Nil.
Merhaba de. Yok, daha yok. Bir zamanla.
Bir dert edin.
Evet, bu hafta, daha doğrusu bu sefer diyelim, bu bölümde yeni bir şey deneyelim dedik ve ben size teknik direktörler hazırladım bu sefer.
Oo, nice.
Futbolcular yerine. Başlayabiliriz isterseniz. Bir bakalım, teknik direktör bölümümüz tutarsa yine teknik direktörlerden oluşan bir bölüm daha hazırlayacağım sizlere arkadaşlar.
Tutarsadaki izleme sayısını da söyleyebilir miyim? 1 milyon, 1,5.
Tabii tabii. 10 milyon tutarsa
100 bin beğeni gelirse
Şenol Güneş gelecek bir sonraki programa.
100.000 beğeni gelirse Uluç sakallarını kessin bence.
<chuckles>
tamam, sakallarımı kesiyorum. 100 bin
O,
Abi 100 bin bir şey
beğeni.
o.
söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? 100 bin izlenme gelsin, ben de sakallarımı keseceğim.
100 bin izlenme gelsin, kafamı da keserim ben. Şey, saçlarımı, kafamı değil.
Şu an bütün PR'a bütün maaşımı yatırıyorum şu anda.
Abi ben de iddiayı yükseltiyorum. Ben de keseceğim abi sakalımı. Sinek kaydı hadi bakayım.
Hoppa. Bunu caption'a yazalım da en azından belki izleyici gelir. Sen de rahat edersin, sakalların batmaz. Evet, birinci soru öncesi joker kullanmak isteyen var mı arkadaşlar? Galiba yok.
No, ben kullanmayacağım.
Burada yok. İlk soru yok.
Evet, o zaman başlıyorum. Birinci sorunun birinci tüyosu gelsin. Futbolculuk kariyerim boyunca Türkiye ve Almanya'da forma giydim ve iki ülkenin de vatandaşlığına sahibim.
Bu teknik direktör değil mi?
Uluç.
Uluç bunu bir tek atamazsın bak.
Evet.
Yılmaz VURAL.
Doğru cevap Yılmaz VURAL. Uluç'a tamı tamına 10 puan kazandırıyor. Müsaadenle yazabilir miyim 10 puan? İkinci soru öncesi joker kullanmak isteyen var mı?
Ben kullanıyorum.
Hızlı başladık.
Sen kullanıyorsun. Süper ve bir dakika emziğini verelim. <chuckles> Uluç bu soruya cevap veremiyor arkadaşlar. İkinci sorunun ilk tüyosu başlıyor. <chuckles>
Bende oluyor ya.
Yine Uluç yine cevap veremiyor abi.
Tanrı'nın eli geldi. <chuckles> 1981 senesinde yardımcı antrenör olarak başladığım kariyerime 86'dan sonra teknik direktör olarak devam ettim.
Fatih. Aa, bir dakika.
Hiç yardımcı olmadık değil mi?
Nerede?
Bu Armağan bastı.
Armağan.
Fatih Terim.
Yanlış cevap.
Ne oldu?
Yanlış abi yanlış.
Ay Oğuz da bastı.
<laughs>
Oğuz da bastı. Oğuz'dan da bir cevap alalım.
Oğuz'dan alalım.
Tamam, ben o yemi atmıştım sana.
Ne oldu?
Ben söylüyorum şimdi. Türk değil mi bu?
Buyurun. Şimdi bunların hepsi <chuckles> Türkiye'de hocalık yapmış yerli ve yabancı hocalar.
<laughs> Bunu bilmiyorum. Bunu ilk kez yapıyoruz bak. Bunu önceden söylemen gerekiyordu. Herhalde kucağında bebek var diye biraz dalgınsın.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Uykusuz her gece.
Şenol Güneş diyorum.
Yanlış cevap.
Tamam.
Güzel.
<laughs> Evet, bu tüyodan zaten bulma ihtimaliniz yok arkadaşlar.
İlk tüyoyu bir daha alabilir miyiz?
Tabii ki 81'de yardımcı antrenör olarak başlamış, 86'da antrenör olarak devam etmeye başlamış hayatına.
Tamam.
İkinci tüyosuna geçiyorum. Toplamda 13 kez takım çalıştırdım. 2017'de emekli oldum.
2017'de.
Evet.
13 kez takım çalışmış.
Yılmaz VURAL. Oğuz bastı.
Christoph Daum.
Doğru cevap Christoph Daum. Oğuz'a tamı tamına 18 puan kazandırıyor.
Ne oldu Uluç?
Abi
Bilemedin.
<laughs>
<laughs>
abi
Abi.
Maalesef.
bunu nereden peki anladın?
Fatih Terim kesin var bunların arasında.
Nasıl?
Derin sessizlik.
Anlamadım.
Ne?
Anlamadım.
Uluç sana sordu nasıl diye.
Duymadım.
Bana niye soruyorsun oğlum? Ben bilmedim ki soruyu. Oğuz bildi.
Fatih Terim var bunların arasında dedin ya, adam da nasıl dedi ya. Onu sana sordu.
Ha ya Fatih Terim çok bilindik bir hoca, kesin hazırlamıştır diye dedim.
Ben hayır, ben Umur'un hayır, ben Umur'un ne dediğini anlamadığım için nasıl dedim.
Abi okey, devam edelim.
Kimse birbiriyle aynı şeyde değil şu an.
Üçüncü sorudan önce tüyo kullanmak isteyen, Joker kullanmak isteyen var mı? Tüyo.
Ben kullanıyorum abi.
Umur kullanıyor. Harika bir Joker.
Kesin Hasan değil Basan olur falan gibi.
Mükemmel bir Joker. Mükemmel bir Joker.
Hep böyle diyor da.
Geliyor.
Hüseyin Göçek geldi Umur.
<laughs> 74'te teknik direktör olarak başladım. Direkt teknik direktör olarak başlamış bu arada.
Hı.
Kariyerime 2009 senesinde son verdim.
74'te başlamış 2009.
Öldü mü emekli mi oldu?
<laughs> Ben de onu soracaktım şimdi.
Eski abi.
<laughs> Önemli bir bilgi bu.
Galiba ya 2009'da direkt ölmedi ama öldü yani.
Ben söylüyorum.
Öldü mü?
Abi
Umur.
Aragones.
ben de onu dedim.
Doğru cevap. Umur'a 35 puan kazandırıyor ama 15'ini Armağan'a veriyor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çünkü Joker Robin Hood'tu.
<laughs>
Güzel Joker Umur.
Abi inanılmaz.
Eyvallah.
Ben Armağan bir şey paylaşmak istemiyorum ya.
Güzel Joker.
Abi keşke basıp soruyu sorsaydım ya.
Ya o da olabilirdi tabii. Armağan'ın taktiği.
Hayır zaten ölmüş olabileceğini düşündük yani. Hani 2009'da bırakmış adam 74'te falan başlamış.
Bu biraz kolay olmuş galiba arkadaşlar ya. Bundan sonra futbolcu üzerinden devam edelim yani. Son iki soru. İkinizden biri Joker kullanmak zorunda.
Armağan
Ben kullanmıyorum.
Birinizden alalım.
ben de kullanmıyorum derim.
Ben kullanmıyorum.
Taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas yapın.
Gel. Dur la.
Bir
Taş, kağıt, makas. Bu çok saçma oldu bu.
Armağan. Tamam,
<laughs> Yapmaz.
Abi.
Armağan kazandı.
Abi bir kere
Armağan'ın Joker'ini aktif ettim arkadaşlar.
Hayır abi, Uluç'un Joker'ini aktif etmen gerekiyor.
Hayır. <laughs> Sen kazandın seninki.
Too late. Burada sunucu benim.
Aktif oldu.
Ayrıca Niloş da seni işaret etti.
Ha,
O yüzden şansına küstüm.
Tamam abi.
Evet. Beşinci sorumuzun ilk tüyosu geliyor. Futbolculuk kariyerim boyunca İngiltere ve İtalya'da forma giydim.
İtalya.
İngiltere ve İtalya.
şey bastım.
Evet.
Ben de basacağım.
Pirlo.
Yanlış cevap.
Bassana.
İyi ki basmamış.
İngiltere ve İtalya.
İngiltere ve İtalya dedin.
Hı hı.
İngiltere ve İtalya dedim.
Peki bir soru daha. Bu teknik direktörler dört büyük takımı yönetmiş mi yoksa sadece iki büyük takımı yöneten teknik direktörler mi?
Kucağımda çocuğum varken sana küfretmek istemiyorum.
Tamam.
Şeyden bahsediyor ya. Beşiktaş ve Galatasaray'dan bahsediyor.
Nevertheless, kucağımda çocuğum varken küfretmek istemiyorum.
<laughs>
İngiltere, İtalya.
İngiltere, İtalya.
Türkiye'de giymemiş yani forma.
Giymemiş.
Giymemiş.
İngiltere ve İtalya dediğine göre
O zaman Türk değil bu.
Ama
Türkiye'de giymemiş.
Türk olsa Türkiye'de de giyerdi.
<coughs> Hakan Çalhanoğlu Türkiye'de forma giydi mi?
Giymeyeceği anlamına
Teknik direktör değil
Teknik direktör mü Hakan Çalhanoğlu?
gelmiyor.
Abi sunucuya bir şeyler
Hayır ama yani
<laughs>
oluyor.
bu konuyla ne alakası var yani?
Giymeyeceği anlamına gelmiyor.
Neticede Türk ve oynamamış Türkiye'de yani. Peki ikinci tüyoyla devam ediyorum.
İtalya'da ha söyle.
Lütfen.
2000 senesinde yardımcı antrenör olarak başladığım kariyerime hemen ertesi yıl teknik direktör olarak devam ettim.
2000 mi dedin?
2000. Yani 2001'de de teknik direktörlüğe başlamış.
İngiltere, İtalya.
<clears throat>
Çok enteresan.
Hı hı.
Enteresan olan ne? Açıklasana onu bir.
Sadece İngiltere ve İtalya'da oynayıp Türkiye'de teknik direktörlük yapmış olması.
Abi evet, çok enteresan bir şey bu.
Bence bu konu irdelenmeli.
Roberto Carlos da Brezilya ve Türkiye'de İspanya'da oynadı.
Aklına geliyor mu bir teknik direktör?
Türkiye'de teknik direktörlük yaptı.
Türkiye'de de oynadı.
İşte bir de Türkiye var.
Ne oldu? Ne oldu Umur?
Peki üçüncü tüyoyla devam ediyorum çünkü belli ki bundan bulamayacaksınız.
Ya.
Toplamda 8 kez takım çalıştırsam da 14 kupa kazandım ve dünyaca ünlü bir teknik adam oldum.
Oo. Türkiye'de de Mourinho mu?
<clears throat> Yani istiyorsan buzzer'a bas ve dene.
Bas ve dene bence.
14 14 kez
Kupa kazanmış.
Kupa kazanmış.
ve Türkiye'ye gelmiş.
Hı hı.
Evet ve dünyaca ünlü bir teknik adamdan bahsediyoruz.
Bastı. Ah basamadım.
Armağan.
Armağan Kulları.
Hacı.
Hadi. No. Yanlış cevap.
<laughs> Hayır, o eminliği gördünüz mü böyle kendinden emin.
Abi.
Uluç. Hayır pardon Oğuz.
Oğuz Oğuz.
Şimdi abi bir İngiltere ve İtalya var elimizde. <laughs>
2001'de hocalığa başlamış. 8 kulüp çalıştırıp 14 kupa kazanmış.
2001'de başlamış.
Ben buldum.
Bu Jesus diyecektim ben, alakasız. O yüzden demiyorum Jesus'u.
Evet.
Gel bir cevap ver oğlum.
Saçma, daha erken başladı bir kere. Efendim Armağan? Duyamadım seni.
Sen cevabını ver. Boş ver ne diyeceksen.
Açıklıyorum neden bu cevabı vereceğimi ki izleyiciler dalga geçmesin benimle.
Tamam. Tamam açıkla.
İtalya'da ve İngiltere'de oynadıysa zamanında muhtemelen İtalyan veya İngiliz.
Alalım cevabı.
Bu da var elimizde.
Wow. Gerçekten harika beyin fırtınası.
Ulan adam Alman falan olmasın ya.
Bence.
Oğuz 5, Oğuz 4, Oğuz 3.
Del Bosque.
Del Bosque. İspanyol ama biliyorsun değil mi? Yanlış cevap.
Ama işte İtalyanca da konuşuyordur bence.
Sen Del Bosque.
Yakın ya dili.
Uluç.
MANCINI
Doğru cevap MANCINI ve Uluç'a 55 puan
Abi gelmedi MANCINI aklıma ya.
Vallahi benim de gelmedi.
kazandırıyor MANCINI. Güzel cevap. Ve Uluç'un jokeri de son soruyla birlikte aktif oluyor.
aktif.
Benim jokerim neydi bu arada?
Benim Ha, senin jokerin bu arada Hüseyin Göçek'ti.
Evet.
Çatır çatır eksi 20'leri aldınız, güzel oldu.
<chuckles>
<chuckles> Evet, son sorumuzun ilk tüyosuyla başlıyorum arkadaşlar.
Lütfen.
Hazır mıyız Nil Hanım?
Alalım.
Evet.
Hazırız.
Hazırız evet abi hadi.
93'te başlayan teknik direktörlük kariyerime 2012'ye kadar devam ettim.
Öldü mü?
93.
Hayır.
<laughs>
Hayır, yaşıyor. Oğuz.
93 dedik değil mi?
Tek atma ihtimali var.
Var mı? Dur düşüneyim o zaman.
Yani şu an net bir şekilde tek atarsan 80 puan alıyorsun.
Düşünmeden yanıtlayacaktım.
Ve birinci oluyoruz.
Ve birinci oluyorum.
Zorluyorsun. Şu an hesaplamadım. Yani elim kolum dolu.
Tamam. O zaman düşüneyim de cevap vereyim ben.
Düşün.
Düşünelim.
Ben sana izin veriyorum.
İşte bu.
89'da başlamış.
Hayır.
93.
93'te.
93'te başlamış, 2012'de emekli olmuş, ölmemiş.
Bu arada tek atarsan net şampiyonsun.
Net şampiyonum. Tamam.
Net açık ara şampiyon.
Herkes yardım etsin abi. Herkes bir beyin fırtınası hadi.
Bak
Neden abi?
90.
ben sana çok güzel yardım edeyim mi şu an?
Evet.
Hayır abi niye?
Oğuz 5, Oğuz 4.
Hayır abi ne?
Hayır hayır dur. İzin vereceğim dedim. Tamam dur. Hayır yardım etme sen bana.
<chuckles>
Uluç aklından ne geçiyor şu an?
Aklımdan Türk bir şey geçiyor ama bırakmış kim var süzmedim daha. Süzgecimden geçmedi yani.
Tamam. Armağan senden alalım beyninden geçenleri.
Ben bastım abi. Ben bastım. Senden sonra ben söyleyeceğim.
Oğuz 10, Oğuz
Tamam.
Oğuz 9.
9, Oğuz 8,
<laughs>
Bana neden sormadın?
Oğuz 7, Oğuz 6,
2000 kaçta bıraktı?
Bir dakika bana neden
2000 kaçtı?
12, Oğuz 5,
sormadın?
2012'de bıraktı.
Dur dur Atilla tam vereceğim.
2012, 2012, Oğuz 4, Oğuz 3,
2012'de bıraktı.
Resmi olarak bıraktı mı peki yoksa kulüp mü yönetmiyor?
Oğuz 2.
O sana vakit kazandırmaya çalışıyorum.
Kulüp yönetmiyor iş. Yani. Tamam, Oğuz'a eksi 10'lu yazıyorum.
Zico.
Yanlış cevap.
Zico 93'te mi başladı oğlum ya?
Abi.
93 2009
93'te top
Evet.
abi.
oynuyordu adam.
Sanırım Armağan da Zico diyecekti.
Ben basmamışım. Ben yanlış basmışım.
Armağan'cığım
Oğlum benim tek tahminim vardı Zico diye yanına.
varsa bir cevabın alırım, yoksa eksi 10'lu yazarım.
Evet. Hep beraber. Abi hep beraber beyin fırtınası yapıyoruz şu anda.
Peki hadi yapalım.
Tamam yapalım abi.
Armağan 10. Armağan 9.
Ay, öyle bir şey olamaz ya. Abi bir dakika dur.
Burada geri sayımları ben yaparım.
Bir eksi 10 alabilir miyiz?
Pardon atıldı mı şu an programda?
Oğuz'a.
Ya hayır.
Abi bu 89'da başladıysa yaşlı.
89 değil 93.
Abi
Tamam abi fark eder mi ya? 200 senenin lafını yapma kardeşim ya.
<laughs> Fark eder abi etmez mi ya?
Şurada 93'te başlamış.
fark ediyor işte.
Tamam 93'te başlamış abi. 20 sene falan yapmış.
Armağan 10, Armağan 9, Armağan 8, Armağan 7.
İyi yapmış ama. Rijkaard abi.
Yanlış cevap.
Rijkaard da top oynuyordu oğlum.
Okey abi canım sağ olsun.
Oğuz bastı.
Alalım Oğuz.
Del Bosque.
<laughs> Yanlış cevap. <laughs> Devam ediyorum.
Bu kadar yormayın.
Bir tüyo daha vereyim arkadaşlar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Oğuz?
Hı.
Bu son Del Bosque cevabını vermeseydin bu tüyoda da bilsen şampiyondun.
Efendim. Tamam vermedim.
Birinci kim şu anda?
Geri alalım. Uluç orayı keselim.
2021 2 <laughs>
Evet. <laughs>
21-22 sezonunda 21-22 sezonunda Toulon'da sportif müdür olarak görev almaya başladı.
Ölmüş. E hani 2012'de bırakmıştı?
Sportif müdür olarak görev almış. Teknik direktör olarak değil.
Hangi takım dedin?
Toulon.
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 Doğru, inşallah doğru telaffuz ediyorumdur.
Futbol kulübü mü?
Yok basketbol.
<laughs>
Pa, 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 poker face, pa, pa,
Abi.
Dart kulübüymüş.
poker face.
Dart. Dart kulübü.
<laughs> Olabilir abi sportif direktör.
Armağan.
Abi şu an kaşlarını öyle bir çatıyor ki yemin ediyorum kulaklık sanki kendisinde.
Abi Christoph Daum diyorum ya.
Oğlum
<laughs> Oğlum <laughs>
<chuckles> Bu
ikinci sorunun
bildiğine cevap.
yarışmada yapıldı.
cevabıydı ya o hani.
Ne aklıma gelmedi, ne yapayım yani.
Peki.
Bir daha sonrasında.
93.
Bir tüyo daha veriyorum. Futbolculuk kariyerim boyunca sadece Fransa'da forma giydim.
Ha yabancı bu.
Hmm.
Bastım.
Uluç.
Fransa deyince aklıma geldi ama Tigana mı?
Doğru cevap.
Abi
Abi böyle olmaz.
Tigana cevabı.
ben gerçekten benim bütün eksim Beşiktaş'ta ya. Oturup Beşiktaş çalışacağım ya.
Abi ben de bilmiyorum Beşiktaş'ı abi. İnsan bir
Jean
Tigana kim abi? İlk
Fatih.
Tigana kariyeri
defa duydum yani.
Abi Tigana'yı da bilmemek ayıp bu arada.
boyunca toplam 6 kupa kazandı. Bunların 3'ünü Türkiye'de kazandı. Bu 3 Türkiye Kupası'nın 3'ünde de Bobo gol kralı oldu.
O zamanlar yok bizde.
Beşiktaş ile 2 sezonda 29 maçta 1.8 maç başına puan ortalaması yakalamış ve Bobo'yu takıma kazandıran isim olmuş. Uluç, açık ara şampiyon oldun abi. Ne diyorsun bu işe?
Kolaydı abi. Yani ben kimin formatlarına artık ben şeyim, alışığım.
Abi ben de sorulara bakacağım.
O yüzden hiç sıkıntı yok.
Ben
Hiç problem yok. Daha çok format gelebilir Ati. Teknik direktör.
Evet,
İstiyorsan sportif direktörleri sor. Onları da biliriz.
aralarda hiç puan durumu vermedim bu arada. Şöyle bir puan durumu
Evet.
heyecan ya.
vereyim isterseniz.
Ben kurguda kısalsın diye kesiyordum onları zaten.
Biliyorum, biliyorum.
Hı.
<laughs> Armağan eksi 35 puanda. Oğuz'a bakıyorum hemen. Oğuz, durumun çok vahim. Bu arada Uluç'un jokeri Hasan değil, Basan alırdı. Oğuz bir 10 aldı ama yanlış cevapla <laughs> onu geri kaybetmiş oldu. Bir işe yaramadı yani.
Tamam. Olsun o da şükür.
Oğuz eksi 22 puanda. Armağan'ın önüne geçmiş vaziyette. Umur artı 20 puanla ikinciliği almışken Uluç, ya matematiğim yetmiyor be kardeşim. Yani artık böyle, bunları Armağan hesaplasın.
Abi
Armağan'ın matematiği daha iyi biliriz şeyden, Disney bölümlerinden.
Abi basmıyorlar ya.
yani bir şey diyeceğim bu arada. Bir şey diyeceğim.
Abi
Son bölümde gördük ki bizim matematiğimize laf eden Atilla Bey Matematikte
Evet.
Her soruda yanlış.
hata yapmış toplama işlemlerinde. Ha?
Kardeşim kucağımda çocuk var, gözünü seveyim. <chuckles>
<laughs>
Evet arkadaşlar, eğer teknik direktörlü bölüm beğendiyseniz ve 100.000 izlerseniz buradaki adamların hepsi bir sonraki çekime sakalsız bir şekilde katılacak. Bunu unutmayın.
Ben öyle bir şey vermedim.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Benim yanımda mezuniyetim var. Böyle gitmek zorundayım.
Herkes mi? Ha, Oğuz da dahil mi buna?
Valla bilmiyorum.
Hepimiz dahil. Hepimiz dahil.
Beğeni botu alacağım.
Bura şu an bir şey söyleyebilir miyim? Delikanlı olan herkes burada bize katılır.
Evet.
Benlik problem yok.
Bot alıp basmazsam Umur değilim.
Ne yapmazsan?
Neyse benim hızlı uzuyor. Tamam, ben de dahil oldum.
Bot bot. Beğeni atacak sadece.
Tamam. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.